Okumaya, notlar almaya devam ediyorum efendim. Bu dünyada misafiriz. Bu hayatı edep ve incelik içinde geçirmek gerekir. Çalışkan ve kibar bir insan olmalıyız. Başkalarına saygılı ve sözünü kesmeyen bir insan olmalıyız. Hayat bir dağdır. Dağa nasıl seslenirsek yankısı öyle gelir. Güzel dağ diye seslenirsek güzel dağ cevabı gelir. Aptal dağ diye seslenirsek aptal dağ cevabı gelir. Örnek bir insan olmalıyız. Durmak yok, yılmak yok. Daima faydalı işler yapmalıyız. Konuşma sanatı iyi olanlar her başarıya imzayı atarlar. Herkes tarafından sevilirler. İyi, edepli, kaliteli insan olmak için çaba sarf etmek gerekir. Bir tebessüm, güler yüz yeni dostlukların yolunu açabilir. Uyanık ve çalışkan olmalıyız. Bir karınca ağırlığının 36 katını taşır. Bir arı bal yapmak için kilometrelerce uzaklara gider. Her konuda çalışkan olmalıyız. Asla pes etmemeliyiz. Yüce Kur'an-ı Kerim'in emri okudur. Ülkemiz ve ailemiz için yeni buluşlar, yeni düşünceler için kafa yormamız iyi olur. Bir kişiyle arkadaş olacaksak yavaş yavaş dostluğu ilerletmek, bir de içimizi dışımızı kimseye açmayalım. Merdiven basamak metodunu uygulamak iyi olur. Mesela konuştuğumuzu başkalarına anlatan bir kişiyi birinci basamakta ilişkiyi bitirmek gibi ya da zor zamanlarımızda iyilik yapan ve laf gezdirmeyen, fesatlığı olmayan birisini ikinci basamağa çıkarmak gibi merdiven basamak metodunu uygulamak iyi olur. Aile nafakası çok önemlidir. Şans oyunları, kumar, içki ve benzeri şeylerden uzak durmalıyız. Çocuklarımızın rızkını böyle yerlere harcamayalım. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Kendim için yazdığım notların sonuna geldim. Dinleyen oldu ise çok çok teşekkür ediyorum efendim. Selamlar, saygılar.